Keremciğim al sütünü.
Abla kazık kadar adam oldum ben. Bir gören olsa rezillik vallahi. Millet benim yaşımdakilere kendine bir içki hazırla diyor dizilerde.
Ben de sana sonunu hazırlıyorsun Keramettin diyorum.
Bana başka seçenek bırakmadın Afet Güçverir.
Öyle mi, çok korkuttun beni? Neymiş o tek seçenek?
Bu.
Aferin.
Abla bu arada nedir bu Mehmet'in hikayesi?
Mehmet kim?
Mehmet mi kim? Abla hani bir ara bizim sınıfa geldi. Bugün Çanakkale'de gördük.
Görmedik.
Nasıl görmedik? Gördük.
Görmedik dedimse görmedik.
Abla gördük.
Kerem sen başka konularla ilgilensene. Yani dersler, üniversite, bu rüya filan.
Abla ben zaten rüyayla hep ilgiliyim.
Bak bu kadar konu içinde bir tek rüyayı seçmiş olman nasıl gözlerimi yaşarttı? O derslerde bir tek zayıf gelsin. Vallahi seni doğduğuna pişman etmesem adam değilim, iyi geceler.
E ben sütümü değiştim. Niye kızdı bana yine ya?
Ne haber Törpü? Eleman kaçıncı kulaçtasın ya? Dalmışsın yine.
Ya üzme bu kadar kendini be Törpü. Nasıl olsa her şey olacağına varmıyor mu? Bak göreceksin. Bu sefer de her şey kesin düzelecek değil mi?
Tabii.
Ben Mehmet'i çok özledim. Artık ondan ayrılmak istemiyorum.
Tamam. Biz de çok üzülüyoruz. Ama sen de kendini bu kadar üzme be Törpücüğüm.
Eleman dedim. Bak dedim. Bu aşktan uzak dur, seni bozar dedim. Ama kime dedim? Sakalımız yok ki lafımız dinlensin.
Aa. Hadi gel elini yüzünü yıkayalım. Birazdan Amil Bey'in konuşması başlayacak. Şimdi seni böyle görmesinler.
Siz gidin.
Eleman, geliyor musun ben mi götüreyim? Biraz güçlü ol be. Hadi.
Tamam.
Mehmet'in Törpü! Törpü! Ay niye bakmıyor bu? Yeliz!
Ha, ay sen miydin Kikirik? Dalmışım.
Oo, uçmuş hanımefendi. Nerelerde geziyorsun bakalım? Yani bize de yer var mı oralarda?
Ben Çanakkale'de kaldım Kikirik. Tek isteğim Mehmet'i bir kez daha görebilmek. Burada ne işi var onu bile bilmiyorum. Acaba bir delilik yapıp Çanakkale'ye mi gitsem? Ne dersin? Bir şeyler söylesene.
Hatırlıyor musun? Bana da sen anlatmıştın. Hani bir gün Afet Hoca ne demiş? Eğer bir yerde aşk konuşmaya başladıysa diğer herkes susar. Ben de şimdi üstüme düşeni yapıyorum.
Arif'im, Hakan'la Tahin arasında ne fark vardır biliyor musun?
Abi ne bileyim ya.
Hemen söyleyeyim abi. Bunu bilmeyecek ne var? Hakan Peker, Tahin Pekmez.
Yok yok, sen kesin sakızdan çıktın ha.
Ha, dur bir tane daha var. Hakan Şükür'le
Takma kafanı be törpü. Buluruz bir yolunu.
Nasıl bulacağız yolunu Kiki? Bunun bir tek yolu var, o da İstanbul Çanakkale arası. He, fedakarlık etmesi gereken biri varsa o da erkektir. Çok istiyorsa o gelsin Çanakkale'den. Mehmet, senin ne işin var burada? Yani İstanbul'da?
Babam teslim oldu.
Nasıl yani? Şimdi baban?
Avukatlara göre bir ay içerisinde çıkarmış. Avrupa'ya uyum yasaları babam gibilerin işlerini kolaylaştırmış.
Ay, çok sevindim. Peki sen nerede kalıyorsun burada?
Dayımın yanında kalıyorum.
Yani artık hep İstanbul'da mısın?
Şimdilik öyle denebilir.
Seni çok özledim.
Ben de seni... Gel.